Şimdi bakımı, tedavisi, rehabilitasyonundan sonra işte parazit yönünden şeysi.
Kafayı bırakınca ısırıyor mu?
Isırıyor direkt.
Ayağına sağlık.
Hiç acıması yok yani.
Alıştırılıyor.
Hep kesilmiş.
Evet, bu tüyler şu an tam şey değil. Elverişli değil.
Yavruyken yakalanıyor. Daha sonra e, bu tip eğitimle alıştırılıyor hayvan. Doğanımız e, otogarda bir ihbar üzerine yakalandı. Doğa Koruma Milli Parklar ekipleri bu ihbarı değerlendirip el koydukları bu doğanı e, Doğal Yaşam Parkımıza getirildi. Siz de görüntülerde gördünüz. E, her iki bacağında da e, bir halkalama vardı. E, bunlar e, tabii doğadan daha yavruyken alınan hayvanlar. Ava alıştırıyorlar, alıştırılıyorlar. E, bu hayvanımızı da biz e, kurtardık bacaklarındaki esaretten. E, rehabilitasyon sürecinden sonra onu tekrar ait olduğu doğasına döndüreceğiz. Tabii doğal yaşam parkları ya da hayvanat bahçeleri bu anlamda e, Doğa Koruma Milli Parklarla birlikte ortak çalışmalar yapıyorlar. Doğada e, yakalanan veya ticareti yasak olan hayvanlar e, yakalandığında ya da el konulduğunda bizlere teslim ediliyor. Bu alanlarda tutuluyor. E, özellikle primat grupları, maymunlar bu ticarete çok söz konusu oluyor. Yılanlar var, daha çoklukla tercih edilen bu yırtıcı kuşlar var. Büyük bazen yırtıcı memeliler olabiliyor. Bunların hepsini görüyoruz, izliyoruz. Ama şu an çoklukla benim gördüğüm yırtıcı kuşlar ve primatlar.
Alırsa sonra.
Diyor bir de oraya şey takınca hayvanı hiç çıkartamıyor ya.
Evet, şöyle. Doğan bir bakalım tekrar. Ona cezayı uygulamışlar.
Ağrıması da çünkü.
Ama hiç benzemiyor.
Bir diyor ki halbuki belliydi ki öteki yaptı.
Renk şey işte.
Şu belki.
Evet şu evet, Delici Doğan olabilir.
Doğan, Doğangillerden diyelim.
Evet, Delici Doğan benziyor.
Delice Doğan da olabilir. Biraz o da benziyor.
Bakın bunu.